Herkese yeni bir videodan merhabalar. Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis biber dolması tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçelim. Öncelikle 2 büyük boy yemeklik doğranmış soğanı uygun bir tencerenin içerisine alıp kavuralım. Kavurduğumuz soğanların üzerine 1 yemek kaşığı biber salçasını ekleyip kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim. Salçalarımız da kavruldu. Şimdi üzerine bir büyük boy domatesi rendeledim. Onu da ekleyip güzelce karıştıralım. Şimdi içerisine 2 su bardağı yıkanmış pirinç ekliyoruz. Baharat olarak da yeteri kadar tuz, nane, pul biber, karabiber, kimyon. Siz dilediğiniz baharatları ekleyip çıkarabilirsiniz. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. Su eklemiyorum. İçerisinde domates de olduğu için yeterli olacaktır. Şöyle bir kavurduktan sonra altını kapatıp bir demet doğranmış maydanozu da ekleyip karıştıralım ve iç harcımız hazır. Şimdi biberlerimizi temizlemeye geçelim. Ben biberlerimi yıkadım, ayıkladım. İki tanesini de sizlere göstermek istiyorum. Sap kısmından tutup içeriye doğru yavaşça bastırırsanız biberin içi çıkacaktır. Bu şekilde biberlerin hepsini temizleyelim. Ve hazırlamış olduğumuz içten içerilerini dolduralım. Kesinlikle bastırmıyoruz. Yarısına kadar doldurup kenara alalım. Bu şekilde yeterli olacaktır. Pişince de pirinçler şişeceği için tam ağzına kadar doldurmayalım. Biberlerimiz bitene kadar bu işleme devam edelim. Evet, biberlerimizi doldurduk. Şimdi tencereye bu şekilde dik yerleştirelim. Üzerlerine kesmiş olduğumuz domateslerden yerleştirelim.
Ve hazırlamış olduğumuz salçalı suyu da üzerlerine dökeceğiz. Ben 2,5 su bardağı suya 1 yemek kaşığı salçayı ekledim ve güzelce karıştırdım. Şimdi biberlerin yarısına gelecek şekilde suyumuzu dökelim kenarlardan. Her biberin üzerine 1 yemek kaşığı gelecek şekilde de içerisine doğru dökebiliriz. Sizler de biberlerin yarısına gelecek kadar su eklerseniz yeterli olacaktır. Şimdi üzerine lezzet katması açısından yarım çay bardağından 2 parmak eksik zeytinyağını da üzerine gezdirelim. Ocağa alıp kaynadıktan sonra altını kısıp ağzı kapalı bir şekilde pişmeye bırakalım. Evet, dolmalarımız pişti. Yaklaşık 30 dakika kadar piştiler. Sizler de kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma ücretsiz abone olup bana destek verebilirsiniz. Destekleriniz için hepinize teşekkürler. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.